Ottoman Unboxing, Osmanlı kutu açılımı. Bugünkü kutumuz paket, küçük bir zarf. İçinden çıkacak olan da küçük galiba. Evet. Merhaba arkadaşlar, hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Görmüş olduğunuz Osmanlı sikkeleri, bunlar gümüş. Son 6 padişaha ait 20 kuruş büyüktür. En büyükleri 20 kuruş, 10 kuruş, 5 kuruş, 2 kuruş, 1 kuruş. O zaman deyimiyle 20 lira, 10 lira, 5 lira, 2 lira, 1 lira anlamında. Ama kuruş diyorlardı o zaman, karıştırmayalım. Bu paralar 24 gram, yarısı 12, 6, 2,3, 1,1 gram ağırlığındadır. Kenarları tırtıllı. Hangi sultana ait olduğunu en kolayı arka kısmında darp yerinde senesinden biliriz. Şöyle oluyor. Azrafi Zarb Konstantiniye. Onun izni ile Konstantiniyye'de basılmıştır. 1327 oluyor. Yani 1909. Hicri yıl 1327. Konstantiniye İstanbul'un ismidir. Genelde paralarda bunu kullanırlar. Ön tarafında merkezi olarak güzel kalıptan çıkmış tuğra, bir de El Gazi yazıyor burada. El Gazi yerine bazı Reşat'ın bilhassa Reşat da yazar. Sultan Reşat'ın ikisi de yazıyor. Bir El Gazi, bir Reşat. Şimdi Reşat'ı göstereyim. Tuğra'nın sağ tarafında. Bunu hemen biliyoruz. Görüyoruz. Reşat'ı tanıyanlar hemen buradan buraya okuyamasa da, çünkü Tuğra'nın alt kısmında esas ismi yazar. Onu okumak çok zor. Zamanla alışır insan ama. Şimdi biz paramıza tarifine devam edelim. Hazrafi Tarp Konstantiniye aynı şekilde. Çevresinde ay yıldız var, görüyorsunuz. Yıldızları ve ay. 12 tane. Ön ve arka kısmında. Bu küçüklerde sırf yıldız var, ay yok. Arka ve ön kısmında. Galiba küçük olduğu için yapmamışlar.
Bir de biliyoruz yazı tura atalım deme anlamında yazı tura buradan geliyor. Turası bu. Bu da Sultan Reşat'ın tahta gelişinden 7. yılı, onu gösteriyor. Kenarlar tırtıllı. Kondisyon denilen şu andaki durumu nasıl? O da temiz. Çizik falan ezik yok. Kondisyonu bayağı temiz. Yani çil, çil altı böyle iner aşağıya doğru. Bunlar çil altı diyelim. Çil demek darphaneden yeni çıkmış. Bazen bulunur. Kulpten çıkma yok, öyle gözüküyor. Hafif ezikler var. Biz burada satış değil, tanımak için. Bu bir set. Son 6 padişahın. Numismatiklerde, yani numismatik para birimi olarak onu satan dükkanlarda numismatik olarak geçiyor. Para satarlar. Orada böyle bir seti 100 dolara bulabilirsiniz. Böyle temiz. Koleksiyon konusuna gelirsek yurt içi ve yurt dışında Osmanlı paraları çok tutulur. Nedeni Orhan Gazi'den beri Osmanlı'nın parasının üstünde sultanın tahta girişini yazar. Yani tahta oturduğu seneyi yazar. Nerede basıldı yazar. Sultanın ismi yazar, babasının ismi yazar. Bir de her sene bastırdığı için bu sistemi cülüsü de uygulamışlar. Bunların deliklisi bilen olsa, kulptan çıkmış olsa yurt dışındaki koleksiyonerler eğer yoksa o para onda, onun koleksiyonunu alır. Delikli de olsa onu da alır. Çünkü çok sevdikleri için normalinde delikli parayı koleksiyona alınmaz. Ama benim öğrendiğim onlar yapıyor. Bu paralar son 6 padişahın, şöyle diyelim, 1840'larda Sultan Abdülmecit Avrupa seyahati yapmıştır. O İngiltere'de gördüğü modern makinaları satın alıp yurt içine getirip para basmaya başlamış. Ondan dolayı bu paralar Dümdüz, ağırlığı tam, çapı da düz. Yani bir yön verilmiş, modernleşmiş paralarımız. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Esenlikle kalın.